Çerkes Kültür Evi'nin kuruluşunun ikinci yıl dönümü ve 14 Mart Adige Dil Günü Beylikdüzü Kültür Merkezi'nde yapılan etkinlikte kutlandı. Geceye katılan Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, kültürel çeşitliliğin toplumsal barışa olan katkısını vurgulayan bir konuşma yaptı.
Çerkez dostlarımızın tarihine baktığınızda vatan topraklarından edilmeyi ve vatanın tutkusunu ve vatanın ne kadar önemli bir hayat için ne kadar önemli bir unsur olduğunu, isterseniz üstünden yüzlerce sene de geçse onun her zaman hissedilmesini yaşayan ve yaşatan bir topluluk olarak Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve topraklarının da bana göre en önemli, en güçlü damarı olduklarını hissediyorum. Yani bu vatanın da işte o kadar önemli ve burayı vatan edinmiş siz değerli dostlarımızın da bu hissi çevresindekilere ve her ortamdakilere de en güçlü şekilde hissettirdiğini biliyorum.
Esenyurt, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Avcılar gibi geniş bir bölgedeki Çerkesleri aynı çatı altında toplamayı hedefleyen derneğin merkezi Beylikdüzü.
Uzun yıllardır böyle bir dernek faaliyeti olmadığı için bu bölgede herkes birbirinden habersiz. Komşu olmalarına rağmen birbirlerinden haberi olmayan arkadaşlarımız vardı. Şimdi bunları 2 yıl içinde bizim ulaşabildiğimiz 800 civarında aile oldu derneğimize gelen giden. En az iki katı kadar daha, yani 1500-2000 civarında aile olduğunu biliyoruz Beylikdüzü'nde. Ama dediğim gibi bizim hedefimiz sadece Beylikdüzü'ndeki hemşerilerimiz değil. Avcılar, Küçükçekmece, Büyükçekmece, Esenyurt, bu bölgede çok yoğun bir nüfus var. Bu hemşerilerimize ulaşmak ve kültürümüzün devamını sağlamak. Ana amacımız bu. Bu akşam Çerkez Dil Günümüzü de kutladık. Çerkes Kültür Evi'nin aynı ana aya denk gelmesi münasebetiyle Çerkes Kültür Evi'nin kuruluşunu da kutlamış olduk.
Gece Çerkes kültürünün renkli yönlerini anlatan gösteri ve dinletilerle son buldu.